Merhaba arkadaşlar, ben Great Players'tan Mehmet. Bugün sizlerle Minecraft nasıl bedava pelerin ve skin yapılır onu göstereceğim. Mineshafter, yanlış yazdım. Mineshafter'a giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya üyelik giriyorsunuz. Ben burada videoyu durdurup geliyorum. Durmuyor. Geri geldim arkadaşlar. Settings diyorsunuz. Burada bakın, oyuna gir- girmek istediğiniz adı yazıyorsunuz. Mesela bu skin'in U R L'sine mesela şöyle hem skinimi değiştirecektim zaten. Nova Skin deyin arkadaşlar. Buraya girin. Buradan skin seçeceğiz. Bu ben boyamayacağım arkadaşlar. Belki boyayabilirim. Buradan bir skin seçeceğim. Hmm, nasıl bir skin olsun? Hmm, şöyle güzel bir skin olsun. Bu ne abi? Ne yazmışlar ya? Şöyle, şöyle güzel bir skin bulsak da yapsak. Hmm, nasıl bir skin yap olsun? Şöyle skin yazalım bakalım. Bunlar şu. Bunu göster. Şu olsun. Bu nasıl? Güzel. Aynen bu güzel. Yani. Yani şu ayaklarını ya da boş ver. Save diyorsunuz. Save diyorsunuz. Buradaki linki kopyalıyorsunuz. Burayı siliyorsunuz. Bunu buraya yapıştırıyorsunuz. Save diyorsunuz. Bu save. Bu da save. Pelerin Pelerin nereden yapıyorduk ya? Nova Skin'den mi yapıyorduk?
Keep Minecraft Keep Inventory. Bak buradan da buradan mıydı? Bir dakika. Heh, Keep Minecraft Wiki. Keep Minecraft Wiki'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan mesela hangi pelerini yapmak istiyorsanız onu yapıyorsunuz. Mesela ben şunu yapayım. Bağlantıyı yeni sekmede aç diyorsunuz. altmış dört x otuz iki olacak. Bağlantıyı yeni sekmede aç diyorsunuz. Kaç dakika olmuş? Daha dört dakika. Heh, bu linki kopyalıyorsunuz. Mineshafter'a geliyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Save diyorsunuz. Oyuna girdi. Buradan arkadaşlar Downloads'a geliyorsunuz. Buradaki Mineshafter'ı indiriyorsunuz arkadaşlar. Oyunda oluyor. Böyle pelerininiz falan gözüküyor. Sizde gözüküyor ama Mineshafter Mineshafter Launcher kullananlarda gözüküyor pelerininiz. Skininiz herkeste gözüküyor arkadaşlar. Böyle de bir durum. Ama bence iyi bir şey yani. Bedava, bedavadan hiç yoksa premium olmadan yapabiliyorsunuz yani. Bu bile güzel. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.